Hepinize merhabalar kurabiyelerim. Uzun zaman önce şey yapın demiştim. Ee, soru cevap videosu yapacağım. Soru cevap videosu yapacağım. Yorum yazar mısınız demiştim. Ve bayağı bir yorum gelmiş. Böyle arkadaşlar. Bayağı bir yorum gelmiş. Ve ben de yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar yorumları böyle kestim, sıraladım. Kura çekmek isteyeceğim. Bakın bir tanesi küçük kaldı. İçindeki ne bilmiyorum ama. Unuttum. Evet, salladım salladım salladım. Çekiyorum. Bunu çektim. En sevdiğim B T S üyesi. Ee, en se- galiba bunu sıradan bir kişiye arkadaşımız yazmıştı. Hmm, en sevdiğim B T S üyesi Jimin arkadaşlar. En sevdiğim B T S üyesi Jimin. Evet, yine karıştıralım. Ve ben ay, iki tane geldi. Sonradan gelmeyi mi seçeceğim? Sonradan gelmeyi seçtim. Evet, açalım. En sevdiğim meyve. Benim en sevdiğim meyve arkadaşlar yani. Ben muzu severim, karpuzu severim, kirazı severim, başka <laughs> neyse mandalini severim. Benim en sevdiğim meyve galiba tatlı mandalin. Evet. Çileği sevmem. Ben nefret ederim biraz. Salladık. Seçelim. Bunu seçtim. En sevdiğin arkadaşın. <laughs> Ne olacak? Birisi görecek. Arkadaşım gel. Şimdi arkadaşlar, normallik arkadaşım, en sevdiğim normallik arkadaşım Ceylin Ece. Mesela okuldaki en sevdiğim arkadaşımsa Ceyda. Şimdi arkadaşlar, bana daha çok arkadaşlık yapan, yani bizim hem komşumuz yirmi yıldır falan, yani komşumuz yirmi yıl değil de üç beş senedir buraya oturduğumuzdan beri komşumuz Ceylin Ece. Ama taşındılar artık. O yüzden benim en sevdiğim arkadaşım Ceylin Ece. Ondan sonra Ceyda yani. Ondan sonra Ceyda geliyor. Yani normallik arkadaşım Ceylin Ece. Okuldaki Ceyda. Ama tamamen sorarsanız Ceylin Ece. Evet, geçelim, alalım bütün kağıtları. Kısmetimeymiş. Tutmuştum zaten, kısmetime değil. Ne diyor? Cips mi çikolata mı? Çikolata ama öyle şöyle sert çikolatalardan değil arkadaşlar. Mesela size göstereyim. Yedek çikolata ağacım var benim burada.
Çikolatadan bittiği zaman şey yapıyorum. Bundan. Böyle sert çikolata değil bu. Bunun gofreti de yumuşak. İçinde krema var, krema gibi bir şey var ya. O da yumuşaklık veriyor. Çok güzel yani tadı. Ondan en sevdiğim abur cubur. O tarz çikolata. Cips de severim ama yani zararlı diye babam pek almıyor. Diyor ki sana market alırım ama cips alamazsın. Evet, bu neymiş? En sevdiğim Blackpink üyesi. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim Blackpink üyesi Lisa ile Rose e, arasında kaldım. Rose. Lisa mı desem Rose mi desem hiç bilemiyorum Rose. Rose işte yani. Rose ile Rose. Arkadaşlar ben galiba Lisa'yı seviyorum yani. Lisa daha açık. Mesela herkes açık giyinirken açık ne? <laughs> Herkes açık giyinirken böyle say saygılı bir şeyde herkes açık giyinirken kendisi tight giymiş. Bravo. <laughs> Ee, o yüzden ben ya o yüzden değil, sebep o yüzden değil zaten. Ama ben Lisa'yı seviyorum. Yere düştü, hadi kısmet mi olsun. Hep kısmet kısmet kısmet. En sevdiğin abur cubur. Bu. Yani en sevdiğim abur... Bekle durun, bu değil. Bu değil. No no no. I don't. No no no. I don't. Arkadaşlar şimdi şöyle desem. <laughs> Benim cips mi çikolata mı? Çikolata. Ama en sevdiğim abur cubur da cips. Cips yani bir tür cips var ondan. Böyle hani çerez gibi değil. Mısır çerezi gibi de değil. Böyle güzel bir cips var ondan arkadaşlar. Evet, attım. Tik tik tik. Ay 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 ay. Kucağıma geldi. Hadi kısmetmiş. En sevdiğin renk. Ya kısmet ne alaka? Hepsini e, cevaplayacağım zaten. Mor arkadaşlar. Lila. Lila. Durun göstereyim size Lila'yı. Ama bunun lilası çok kötü bir lila çıktı. Bunun lilası görünüşte çok güzel bir lila. Ay bitirmişim zaten yarısını ojenin. Ya böyle çok güzel bir lila gibi gözüküyor ama sürüldüğünde lacivert gibi duruyor. Kapatalım. Yani lila en sevdiğim renk. Evet. Şuraları düşmüşler. Pik pik.
En yakınıma düşeni seçtim. Bu. En sevdiğin yemek. Şimdi arkadaşlar ben bütün yemekleri <laughs> severim yani. Yemek sevmeyen insan yoktur. Karnıyarık, makarna. Yok, makarnayı geç geç. Makarna yani artık bugünlerde sevmiyorum. Karnıyarığı severim. Evet. Dolma. En sevdiğim yemek dolma. Yani sıralarsam dolma, bezdirme, e, lahmacun, mercimek çorbası. <laughs> Öyle gidiyor arkadaşlar yani. İki tane kaldı son. Hangisini alsam? Bence ayağımın ucuna geldi. Bunu almalıyım. Neyse. Ay mı güneş mi? Arkadaşlar ay yani böyle çok karanlık bir insan olduğundan ay değil. Ama güneşten daha çok görünüşü hoşuma gittiği için ay. Evet, son kaldı. Yaşın kaç? dokuz. Arkadaşlar bir tane adın ne vardı? Ha, o da. Evet, yaşın kaç? dokuz. Adın ne? Kurabiye, kurabiye, kurabiye. Adım kurabiye. Şaka şaka tabii ki de. Bulem. Bulem kapı yapar. Soydum kapı yapar. Arkadaşlar ben dudağımı soydum bugün, öyle bir kanadı ki bakar mısınız? Evet kurabiyelerim. Bugünkü videomuza bu kadardı. Hepinizi çok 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 ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Siz, sizleri çok seviyorum.